Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Takipçilerimizin star hediyelerini açıyoruz serisi bu. Ayşo Reis mi takipçimize daha güzel şeyler çıkaracak, yoksa benim şansıma mı daha güzel şeyler çıkacak, hep birlikte göreceğiz. Ama sizler de bizlere star hediyelerini açtırmak isterseniz açıklama ve yorumlara sabitlediğimiz linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Şimdi gülüm, bu Enes kardeşimizin efsanevisi. Ben mi açayım, benim şansım mı olsun, senin şansın mı olsun?
Valla birli bir sayısını tek sayıları sevmem. O yüzden bu senin şansın olsun hayatım.
Şimdi arkadaşlar iyi seyredin, toteme iyi bakın.
Diğerlerine bakacağız.
Karakteri direkt nasıl çekeceğim içime doğru.
Ey ula ap diyecek şimdi o kadar.
<laughs> E eyli ala ula da amburleyli up up diyoruz ve geldi.
<chuckles> Oy. Barley.
Kostümmüş. Ama güzel bir kostüme benziyor. Sihirli Şövalye Barley.
Ya farklı bir şey çıktı zannettim. Sonradan anladım Barley olduğunu.
Ben de. Ama güzel bir kostüm bence arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi bir de sarı hediyeleri var. Sarı hediyelerinden de bir efsanevi çıkartmak istiyorum. Bakalım yapabilecek miyiz? İnşallah dedik. Süper Ender dönüşmedi. Dönüşmesin. Sıkıntı yok. Keyfimiz yerinde mi?
Şimdi bu da senin şansın.
Benim şansım tabii canım. Bu hesap komple benim şansıma.
Şimdi dördüncü Nasıl?
Tabii canım. Diğer hesapta senin şansını yapacağız reis. Sen ne sandın?
Evet tamam. Sıkıntı yok. Bir kostüm çıkarttın çıkarta çıkarta.
Doğru söylüyorsun valla. Ama ben bir karakter ümidi...
Sen de şans olsaydı biz evli olurduk reis. Sen ne anlatıyorsun?
Babanda şans olsaydı, şimdi babanı karıştırmayayım da reis, yani Zalim Hikmet amca verseydi bunun şansla bir alakası yok.
Ee, babam şanslı mı olacaktı?
Hadi lan. Aha destansı. Ver gizemliyi, vermedin Allah cezanı.
Yok. Güç puanı. Cevher de güzel.
Mücevher de iyidir de.
Hiçbir şey çıkartamazsın. Bugüne kadar çıkarttığımız her şeyi benim şansıma çıkarttın.
Hızlı hızlı basacağım. Destansı. Ne geldi? Hiçbir şey. Hızlı hızlı. Gelme oğlum, gelme.
Gizemli bile olmadı ya. Ya bir kere gizemli ol bari.
Olmasın, naz yapıyor.
Kardeşimiz mutlu olsun.
Ol lan artık, terbiyesiz arlanmaz oyun. Niye olmadın? Olmuyor reis.
Harbiden ol artık.
Bir tane efsanevi sakinlik bir durum yok.
Yavrum bir sakin ol, bir sakin ol.
Ben şu an çıldırdım. Patron çıldırdı arkadaşlar.
altı yüz altmış altı.
Gülüm, senin şansını git kendi hesabında kullan.
Yok. Aman aman senin şansın çok ya. Tamam söylemiyorum bir şey. Çıkartamıyorsun da zaten.
Hadi gizemli ol artık, destansıdan da dönüşürsün ama ya. Naz mı yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Bir tane bir şey çıkartamadın ya ne diyeyim.
Bitmiyor da star hediyeleri. Aha bitti. Aa bir kostüm daha aldım.
Bu sayılmaz.
Yok burada başka hiç. Aa buralarda bir şeyler varmış. Bir dakika.
Sonuna kadar değerlendir, sömür.
Aha emzi açtım. Çok güzel. Brock. Gel kardeşim buraya. Brock'u da açtım. Kaçıncı karakter etti reis?
Yavrum bunları sen açmıyorsun. Farkında mısın?
Ben açıyorum.
Bunlar otomatik geliyor.
Benim parmaklarımda değil mi şu an?
Ne? O kredileri doldurmuş zaten çocuk.
Aha. Mega kumbara ha. Kulüp diyor. Titan of Turkey otomatik bir kulübe attı bunu. Neyse bunu bizim kulübe alırız.
Zaten gerçek hesabı bu kardeşimizin bizim kulüpte. Bu yan hesabı.
Neyse.
Sorun sende.
Sorun babamda.
Ya babamın ne alakası var bu star hediyeleriyle?
Neyse arkadaşlar. Olan oldu, biten bitti. Şimdi bir sonraki hesaba giriyoruz.
Şimdi de kankiler benim yerime takipçimizin kumbarasını açacağız. Benim kumbaramda şanslıydık aşkım. Bence bunda da çok şanslı olacağım.
Arkadaşlar iyi seyredin şimdi takipçimize neler neler çıkartacağız. İlk takipçimiz biraz şanssızdı ama Ayşe Reis'in şansına bu takipçimiz bence şanslı olacak.
Bence de olacak. Güzel başladı.
Oha.
En azından dönüşüyor diyecektim. Oy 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 efsanevi geldi.
Gelmedi ama gizemliden bir şey gelebilir mi?
Geldi. Gelir.
Hadi bakalım, bakıyoruz. Savaşlar için güç puanı. Tamam, fena değil. Moral bozmaya gerek yok. En azından gizemli yazısını gördük. Bir de efsanevi görürsek. İkinci gizemli mi?
İkinci gizemliği mi? Bence bu efsanevi.
Bu da efsanevi olmadı. Ama bundan artık bir karakter ver dostum.
Üçüncü de efsaneviye tek atıyorsun aşkım. İki tane gizemli geldi.
Allah Allah. Bu kadar da saçmalık olamaz ama ya. İki gizemliden de karakter aldık, ne bir şey aldık kardeşim.
Ama çok erken verdi.
Çok erken verdi bence. Son iki tane star hediyesi kala bir efsanevi kaparız gibime geliyor destansı. Ver oğlum. Lillim.
Birazcık yavaş ve totemli yaparsak bence çıkacak.
Totem motem hikaye artık bu saatten sonra bam güm arkadaşlar. Taktik maktik yok.
E ver artık güzel bir şey.
Yap totemini reis.
altı yüz altmış altı.
Hiçbir şey gelmedi.
Ama bu üç numaraymış.
Oy.
Ben iki de yapacaktım işte.
Gizemli dönüş işte bu be.
Oy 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 aşkım çıkarttın o karakteri hadi.
Bu karakter videoya like atan tüm kardeşlerimin şansına gelsin. O zaman bastım. Ne geldi? El Primo'nun Mayordomo ne, neyse arkadaşlar.
Geldi. Mayordomo kostümü.
Like atmadığınız için gelmedi bu arada. Like atsaydınız gelecekti. Ne geldi? Altın. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok ya. El Primo'nun kostümü de iyidir.
Bir tane kostüm alabildik.
Neyse bir sonraki hesabımıza geçelim mi aşkım?
Geçelim aşkım. Bugün benim şansım yok gibi.
Sıra bende arkadaşlar, şimdi Hasan kardeşimizin hesabına girdik. Gülüm benim, bak burada beş tane efsanevi hediye var ya. Şimdi bu çocukta kaç tane karakter var? yetmiş sekize seksen. Geri kalan iki karakteri çıkartmaya çalışacağız. Draco ile Melody'yi.
Melodi istemiyorum. Draco olur.
Nasıl yani ya? Senin istemenle değil gülüm, bir totem yapalım da çıksın çocukcağıza.
Ben Melodi totemi yapmak istemiyorum. Draco istiyorum.
Şimdi biz aramızda efsanevi yarışı yapıyorduk ya, sırayla efsanevileri açacağız arkadaşlar. Bakacağız şimdi, bu ilki benim şansıma. E Eğli Ala Ula'da like atan tüm kardeşlerimin şansına zınk.
Peki yıldız gücü.
<chuckles> Çok güzel uydurdun aslında. Şimdi bu da benim şansım.
Aşkım. Aynen öyle. Senin şansına.
Ey, ey ula falan yok. altı yüz altmış altı zınko geldi.
Geldi mi? bin kredi geldi. Oho!
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Gülüm bence çok iyi.
Ama melodi açılmasın dedim ya ben. Gitti bin kredi verdi.
<laughs> Doğru. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Ayşe Reis bence daha şanslıydı. Haydi bakalım. C, C ile Cala Cula. Hiper şarj. Allah cezanı vermiyor.
Hiç arkadaşlar C Cula'ya gerek yok. altı yüz altmış altı zınk bas.
Basıyorum.
Bas.
Bak emin misin?
Son kararım.
Son kararın son Draco'yu aldık ve gittik. beş yüz kredi ve melodi açıldı.
Ben var ya ben bu dilime eşi kırılır.
<laughs>
Gerçekten.
Bir şey diyeceğim ya.
Ben bunu dediğim için çıktı aşkım. Ben bunu istemediğim için oldu, anladın mı? Benim istediklerim olmaz çünkü.
Ve yeni bir efsanevi açılıyor. Son karakter Draco. Bunu da bakalım çıkartabilecek miyiz? Heyecanlar dorukta. Bu hesabın sahibinin şansı için arkadaşlar. İnşallah o Draco geldi. Zınk! O ne lan öyle? Kostüm ya.
Kostüm.
Yeni kostüm Akrep Willow. İyi Allah bereket versin arkadaşlar. Fena değil. bin beş yüz kredi zaten bir kara... Aa bir tane daha mı star hediyesi var? Ne oluyor lan?
Harbi bu ne? Baga mı girdi?
Yok gülüm beş şimdi olacak herhalde. Yo gitti, kayboldu.
Yo gitti, baga girmiş.
Şimdi gülüm burada da aynı şekilde yapıyoruz. Bu kardeşimizin yirmi iki karakteri varmış. Bak buna üzüldüm. Parası dogu var, hiç efsanevisi yok. Ulan efsanevi karakter sana çıkarmayan utansın be.
Bu senin mi?
Benim. Basıyorum ve efsanevi karakteri alıyorum. Geldin oğlum. Ya ama bir kere de ver ya.
Şimdi ben basıyorum. Daha doğrusu sen benim yerime basıyorsun ve o karakteri aldım.
Ey şu reisin hatırına, zalim Hikmet amcanın hatırına arkadaşlar. İnşallah.
Babamı karıştırmasaydın. Bak böyle oldu.
Bak. Penny'nin iki tane yıldız gücünü verdi.
Tepe tepe kullanırız.
Zalim Hikmet amcanın şansına bir daha basıyorum. Bin altın.
Babamı karıştırma. Bak altı para çekiyor babam.
Ne istiyorsun peki?
Bu altı yüz altmış altı gizemli veya efsanevi bir karakter geldi. Bas.
Ne geldi? Tamam güzel karakter Lily.
Bir... Bak ne dedim ama?
Doğru söylüyorsun. Allah bereket versin. Üçüncü gizemli karakteri oldu kardeşimizin. Yine aynı şekilde yapalım gülüm. Zalim Hikmet amcayı hiç karıştırmıyorum.
Kendi şansın bu senin. Ben karışmam. Ben çıkarttım.
Bak göz kırpsın arkadaşlar şu. Kırptı. Allah cezanı vermesin.
<chuckles> Ben daha şanslıyım.
Bir hesap daha var, ona da bakalım. Hadi bakalım bu kardeşimize bari güzel bir şey çıksın gülüm. Uzatmadan direkt patır patır basıyorum. Bak ne geldi? Oy çok güzel bir kara melek Colt kostümü geldi.
Colt kostüm.
Bak varan bir.
Ben karakter çıkartıyorum.
İki.
Bas.
Zınk. Oy Shelly'nin kostümü geldi. Güzel. ikide iki.
Ama karakter gelmesi lazım.
Karakter al geldi.
Allah Allah, koltuğun kostümü yine ne oluyor? Yakışıklı kolt geldi bu sefer de. üçte üç kostüm.
Artık karakter gelmesi lazım.
Gel artık karakter harbiden. Nita'nın kostümü geldi.
Kostüm. Dörtte dört gidiyoruz.
Şaka mı oğlum bu? <laughs> Çok iyi lan.
Hiç süresiz.
Zınk! Çocuk karaktersiz kalmadı. Karakteri var. Hiper Şarj Edgar'ın da bence muhteşem bir açılış oldu. Bir sonraki ama gerçekten bu son hesaba geçiyoruz. Bu kardeşimiz <laughs> artık bir de beşte beş karakter çıkarsak ne kadar güzel olur değil mi gülüm? Oy.
Vallahi sen çıkartamıyorsun ama ben şimdi nasıl çıkartıyorum bak. altı yüz altmış altı zınk bak.
Söyle. Zınk. Bak ben hiper şarj çıkarırım.
Olmadı.
Sen yıldız gücü çıkarırsın.
Aşkım sabahtan beri ben çıkartıyorum.
Aramızdaki fark bu.
Farkında mısın?
Bak ne geldi?
Aramızdaki fark bu, evet. Aha bak Allah büyük.
Yıldız gücü de.
Allah büyük reis. Şimdi karakter çıkartıyorum, iyi seyret.
Aha geldi karakter. Byron.
Ya ben arkadaşlar reis sen sil bu oyunu sil.
Vallahi çok güzel bir karakter çıkardık.
Çok şanslıyım.
Zınk. Peki. Kankiler umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Kim kazandı?
Kimin kazandığını yorumlara siz yazın.
Yavrum yorumlara niye yazıyorlar? Pardon. İki tane gizemli karakter çıkartmışım. bin beş yüz kredi çıkartmışım. Hala ben mi kazandım diyorsun?
Tamam da ben halkın iradesine bırakıyorum reis. Halk ne derse o.
Ben halka falan bırakmıyorum. Görünen köy kılavuz istemiyor kankiler. Siz de gördünüz, ben kazandım. Yorumlarda beni tebrik etmenizi bekliyorum. Hepsini likelayacağım.
Kankiler tebriğinizi edin. Videoyu da beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hadi eyvallah.